Maşallah. Ağlama ağlama. <laughs>
Tamam mı? Uçtun mu? Ya bu bile uçtu ya.
Çekebilir miyim?
Tabii tabii hocam.
Tamam.
Benim birader. Merhaba abi, Ahmet ben.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın?
Şükür abi.
Uzman çavuş herhalde değil mi? Bıraktı mı?
Aynen. Abi motorun güzelmiş ha.
Ya işte idare ediyor ya.
Ahmet
Sağda taşta.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
Uçtu mu ya gerçekten?
Ya uçtu, şimdi ikinciye gidiyor.
Allah Allah.
Şu her neyse alalım oradan. Evet, ilk defa hayatımda telsizsiz adamı tutturdum bana. Şöyle çek bakalım fotoğraf.
Ben ben bununla gideyim, kim önce varırsa.
Almacasına.
Neyine? Tamam olur.
Alırız yaz motorunu bak.
Ben önce varım.
Hocam çekiyorum.
Hakan gel sen de.
Geliyorum.
Hatıra.
Hatıra.
Yıllar sonra deriz ki al. Bastonlar elimizde.
Bak bak.
<laughs>
Gene malzeme etmek benim bak.
Yok lan.
Eline aldı telefonu.
Senin malzeme var bende.
Var mı? Oo.
Var ama <laughs> aramızda.
Yapma.
<laughs> Biliyorsun değil mi?
Ne? Hangi?
Bizim evde.
Ha. <laughs> Aynısını Hüdayi çekti.
<laughs> Güzel mi çekti?
Ben Hüdayi'yi çektim aynısını.
Abi kolları geriye al. Bir de e, çok fazla fren alıyorsun, onu yapma.
Kalk.
Kalkışta çok asılıyorsun kolları. Şöyle yukarıda olsun olabildiği kadar.
Tamam.
Tamam. Çünkü bu sefer havalandıktan sonra frenler çok fazla. Ben sana kolları yukarı kaldır deyince birden kaldırırım. Bu sefer paraşüt aşağıya dalış yaptı.
Aynen.
Tamam. Kollar şöyle. Evet, gözler bende. Bekle be. Bekle.
Hocam bunu al buradan ya.
Yaptım hocam.
Kırmızı kart. Evet. Kollar geride. Bekle, yan geliyor. Evet, gözler bende. Koş. Koş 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 koş. Dur dur dur. Evet koş koş tamam koş koş koş. Dur. <laughs> Tamam dur.
Tam havalanmış da ha.
Ver.
Hayır, bir şey takıldı oradan.
Evet.
Paraşüt havalanmadı. Yere, yerde bir ota takıldı. Paraşüt tepeye gelmeyince ondan durdu. Ben ne olsun? Koş. Koş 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 koş. Hızlı koş hızlı koş. Tamam kolumu bırak. Koş hızlı koş. Hızlı koş. Kolları geriye al. Kolları geriye al. Kolları geride. Tamam kalktık ama kollar geride olacak. Kolları yana aldık. Evet bu şekilde düz uçuyoruz. Evet Mustafa'ya doğru devam edelim. Mustafa'ya doğru devam et.
Gidiyor ya. Vallahi gidiyor.
Evet e, Mustafa sen de bundan sonrası.
Ben inişine bir bakayım oğlum. İnişine bakacağım.
Evet tebrikler Alparslan. Güzeldi. Oluyor da bunda yok. Şimdi her harness kişiye göre ayarlanıyor.
Şöyle açalım.
İyi oldu. Tamam kaldı. Videoları çekiyor mu?
Şu an gel hadi.
Ya hayrını yaparsınız hocam ya.
<laughs> Tamam inşallah. Şu hücreyi biraz geriye alsana.
Şurayı mı hocam?
Ha, onu geriye doğru çek. Yok oraya değil. Üstten.
Üstten mi?
Ha, kendine doğru çek. Tamam. İyi mi böyle? İyi. Gel. Buna bas. Dur, dur, dur.
Ahmet. Tamam şuraya bak. Şu ses var ya. Tamam.
Ses kontrol Alparslan.
Ahmet git git.
Mustafa ses kontrol. Duyuyorsun değil mi Mustafa'yı da? Tamam. Kolları geriye al. Koş. Koş. Kolunu, kolunu bırak. Koş. Hızlı koş. Hızlı Kolları geriye al, kolları geriye. Geriye, geriye, geriye. Aynen. Tamam. Yavaşça kollarını kaldır. Yavaşça. Yavaşça. Aynen. Tamam. Bu şekilde düz uçuyoruz. Çok hafif sağa. Çok hafif, çok hafif. Biraz daha sağa. Sağ. Biraz daha. Tamam. Bu şekilde düz uçuyoruz. Yeterli.
Paraşüt tam ortaya oturduğunda mı hocam şunu yapıyoruz? <laughs> Şu şekil koşuyoruz. Neden havalandık? Havalandık. Hala bırakmıyoruz.
Sonra
Şu şekil alıyoruz.
yavaş.
Yavaşça.
Birden, birden bıraktığın zaman paraşüt direkt paraşüt alıyor.
Daha sonra bunları şuradaki kollarla yönlendiriyoruz. Sağ, sol.
Sağ sol dönüşleri önemli.
İkisini bir dururken böyle alçalırken nasıl hocam? İkisini bir şöyle öne doğru mu çekiyoruz?
Hayır. Alçalırken değil. Alçalırken ters yapıyor. Sadece yere inişte yere bir buçuk metre kala. Yere şu kadar kalınca
O da toplama şeklini alıyor yukarıdaki herhalde.
Yavaşlatıyor seni.
Havayı
Yavaşlatıyor.
Orada çok dik ya. Bir de
Size bir...
Or- orada takıldın. Çektim.
çukur var.
Çektim.
Çukur var.
Hadi bakayım. Size bir infinite yapayım ben.
Hadi hocam.
Infinite biliyor musun sen?
Hadi bakalım. Ne?
Infinite.
Infinity. Bilmem mi? <laughs> Neydi hocam Infinity?
Takla atıyorsun.
Ha, takla.
Oo.
Ha.
Nasıl nasıl çalışıyor bu bir anlat
Ha.
Dur.
bakalım.
Ben
Debriyaj var mı?
<laughs>
var tabii canım.
Bu ne ya abi?
Şimdi önce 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 döndür aşağı doğru.
Bu gaz mı? Şu debriyaj abi. Kaç vites bu? Boşta mıyız?
Altı vitesle sen burada bir iki gidiyorsun. Şurada iki.
Nerede yukarı çıkarken?
Gelirken hiç bire takmayacaksın. Hep iki.
Hep ikiyle.
Aynen. Ama tabii gaz kesersen iki yemez.
Fren, şu sağ fren bir de şu.
O arka fren, o ön fren.
Hangisi? Şu ayak arka fren değil mi?
Ayak arka. Biri at.
Bir değil mi şu an?
En aşağıdan bak. Vites göstermiyor bu.
Nerede gösteriyor?
Şurada. Şurada. Yukarı kaldır sen şey yapmak için.
Tamam. Yeni öğreniyorum daha.
Boşaltma ya. Yokuşu, yokuşa, yokuş yukarı boşa atarsan takla atarsın arkaya doğru.
<laughs> Değil mi?
Tabii. Boşa geçmez kolay kolay da. Önce buralarda bir alıştırma yap şöyle.
Duymaz.
Yaptım. Zevkli ya.
Zevkli olmaz mı ya bu zaman?
Ya şura çok engebeler var. Taşlar var bir de. Bir tane taşı bir gördüm zaten kıvırdım bu tarafa direkt.
Kaptan kesinlikle motor beceri istiyor. Yani şey kişinin de yeteneği.
Evet. Biz kaç defa düştük kalktık bu motorlarla ya.
Düz yolda düşüyor insan ya. Kaç kere ben de düştüm de.
Zıplamaya çalışıyoruz bir yerden. Kaç defa düştük oradan.
Bunda kalabalık mükemmel olur ha.
Tabii canım.
Ben on beş yirmi kişi otuz kişi olacak.
E, yani o kadar olmuyoruz biz de.
<laughs> beş.
Biz beş kişi olabiliyoruz en fazla. beş altı kişi. Bir, de, bir dokuz on kişi olduk da çıkmıyor.
Fazla çıkmıyor adam herhalde.
Yazın mükemmel olur be abi.
Yok, bunun mevsimi aslında tam bu mevsim.
Allah Allah.
Toprak biraz şey olacak.
Hmm.
Bir de hocam bu, bu, bu sporu normal insanlar yapmıyormuş değil mi?
Ne sert ne yumuşak.
Nasıl?
Bu sporu normal <laughs> azıcık şu azıcık bir şu kırıklık bir yerde olacak.
Yok ya. Evet, biraz psikolojisi bozuk. <laughs> Evet, olacak. Aynı paraşüt gibi.
<laughs> Paraşüt gibi.
Paraşüt de aynı. <laughs>
Ama demin onu düşündüm ama bu paraşütten daha tehlikeli.
Motor.
Evet tabii paraşütten daha tehlikeli.
Ve otobüsten tehlikeli, arabadan tehlikeli.
Tabii korunmasız binersen sıkıntı, biz de korunmasız biniyoruz.
Yani tabii en tehlikeli bu. Ama en güvenli paraşüt hepsinin içinde, bütün araçların içinde.
Tabii öyleymiş ya, ben de bilmiyorum.
Yamaç paraşütü. En azından paraşütün açıldığını biliyorsun, görüyorsun.
Bir de yedek var. Bir de yedeği var.
Yedeği var.
Aynen, o yönden iyi.
Yani ilk kalkışta sorun yaşamadığın zaman paraşütte sorun olmuyor. Demin mesela şurada taşların arasında takıldın ettin. Dedim ben burada strese ben girdim yani.
Aynen. <laughs> Yok biz alışkınız.
Ama senin için normal bir şeydir o.
Yok biz alışkınız yani.
Allah güzel.
O da daha önce orayı incelememiz lazım.
Evet.
Şuradan çıktın abi.
Parkuru.
Sen şimdi bugün orayı inceledin mi? O parkur gibi.
İnceleyelim de bize göre değil ya.
Değil mi?
Şey,
He.
Şey nasıl abi?
yer yapmamız lazım kendimize.
Tabii.
Bu gölün orası nasıldı?
Oralar, Gölcüğün oralarda.
Hı hı.
Orada da yok parkur. Bize
Hı.
Ama oranın şeyi çok güzel duruyordu.
dik yer lazım. Mesela bizi buradan daha dik yerlere vuruyoruz ama bize en azından bir patika gibi bir yol olması lazım. Böyle ince.
Hmm.
Kendimiz açıyoruz yolu da çok taşlı.
Hmm.
Aşırı. O taşları temizlememiz lazım.
Evet. Taşlar çok. Evet.
Taşlar kaydırıyor seni.
Düşsen zaten kafanı vurursun taşa.
Aynen.
Sıkıntı. İyi.
Taşlar kaydırıyor motoru. Gücünü azaltıyor.
Şu alan nasıl bir yer acaba? Oraya çıktın mı?
Oralara, oralar soğuk.
Hmm. Hmm.
Güneş görmüyor ya.
Açık ya, doğru.
Nereye gitti ya? Düşmedi değil mi oralar?
Nerede? Ses kesildi harbiden.
Ha aşağı aşağı.
Ha, iniyor iniyor. Arabanın orada.
Ha, yavaş yavaş gidiyor ya.
Heh, arabayla buluşacak.
Bu motordan iki kişi de var bizde. Benle bir arkadaşlar.
Alparslan abimde de vardı.
Alparslan'da şey var. O bizde onun motordan vardı bence önce. Başlangıç o.
Hmm.
Bende vardı ondan.
Öğrenmem ne kadar sürer abi benim onu?
Ya sana bağlı. Bir ayda öğrenirsin.
Hmm.
Alparslan biraz geç öğrendi. <laughs> Daha öğrenemedi daha doğrusu.
<laughs>
O şimdi bir küçüğünü alacak bunu. Bu motorun küçüğü var.
Bu kaçlık?
Bu iki yüz ellilik, o yüz yirmi beşliğini.
Hmm.
Onların sesi falan da normal. Bunlar iki zamanlı ya. Bu kırk beygir mesela.
Hmm.
Alparslan'ın alacağı on beygir.
Anladım. Sen bununla bu rampayı böyle hızlı çıkarken o biraz ağır çıkar.
Hı hı hı.
O e, çıkar gene.
Çıkıyor vallahi.
Ama öğrenimi iyi olur.
Buraya çıkar. Tabii. Bu lastik önemli. Onu da dişli lastik.
Hafif ya.
Hafif.
İki ile mi geliyor?
Muhtemelen iki ile geliyordu.
üç üç zorlar herhalde.
üç ile çok hızlı gelmesi lazım.
Hızlı değil mi?
Uçar buralarda. Gelir ama.
De, demin sen kaçta çıktın şurayı?
Ben iki ile çıktım ya.
Bayağı hızlı geliyordu o da.
Bu yokuş buna falan bir şey değil ya. Bizim çıktığımız yerleri
Tabii tabii.
Yakıtı
görsen.
Daha dik dik.
fullediğinde kaç saat, kaç kilometre götürüyor abi?
Aynen. Nasıl? Yakıt mı?
Yakıt fullken deposu.
Ya beş litre falan yakıyor yüz kilometrede ya.
Çok iyi.
Yani normal beş
Deposu on on beş litre mi alıyor?
on litre alıyor.
on litre alıyor.
Yani iki yüz kilometre gidiyor. Biz de dağda sürdüğümüz için zaten iki yüz kilometre süremiyor ki.
Çok iyi. Yani
Bir gitti mi bizim en fazla yetmiş seksen kilometre sürüyor.
İkiye at.
Ah, keşke duysa.
Hah, attı şimdi.
Attı. Zaten bağır gene
Keşke telsizin birini alsaydı yanına.
Duymaz ki.
duymaz ki, çok ses var.
Kulaklık olması lazım.
Ha o da doğru. Biraz yüklenmesi lazım sanki
Evet.
Bir de motorun ön tarafına
onun.
Yavaş geliyor.
oturması lazım biraz.
Hani arkada mı oturuyor?
Ay hatta ayakta.
Gitti geldi ama helal olsun.
Çık yukarıya çık.
İkiyle çıktı değil mi şu an motor?
İki de olabilir, üç de olabilir. Biraz gaz yeme de orada ya da yavaş.
İyi yani güç güç olarak gerçekten iyi ya.
Tabii canım, altı motor var zaten. Şey altı vites var. Sür sen de. Git gel.
Yok abi ya ben o kadar iyi.
Hiç bilmiyorum ben.
Tek tük sürdüm yıllar önce o da.
Hocam siz?
Ben olduğum yerde düşüyorum. <laughs>
Deneyin bir gidin gelin ya.
Onunla inerim de çıkamam.
Ki bu bir de böyle yerlerde düşmek tehlikesiz. Toprak ya. Yavaş gidiyorsun zaten.
Yani.
Kaptan birle gideceğim bak.
Yani git ya, ne olacak?
Sen dedin diye. Yoksa <laughs> tamam, deneyeceğim.
İki ile gitsen daha iyi olur da.
Tamam.
İki.
İki.
Bence hiç bulaşma boş.
İki ile gideyim. Yapacağım.
<laughs> Ayağını kolunu kırmadan eve git bugün.
Tamam.
Samet abi bir tur atayım mı?
Şey ya.
Bak.
Mustafa iki ile gidiyor.
Kesme. Kesmeseydi zıplardı.
Zıplarda da.
Orada uçacak.
Ha?
Bak kesmeyecek.
Uçacaktı işte.
Uçar mı? <laughs> Ondan sonra birkaç daha var yalnız.
Akıllı süre. Ha?
Bunu her zaman yapabiliyorsun.
Evet.
Yağmur da olsa, çamur da olsa gidiyor.
Ama ikisi de aynı heyecanı veriyor diyorsun.
Ee, paraşü, paraşütün heyecanı fazla gelir.
Yok, paraşüt biraz daha heyecanlı.
Ha tamam.
Aynen.
Fazla gelir.
Ben paraşütle
Ha tamam.
Kesinlikle.
tandem uçmama rağmen paraşütün heyecanı daha fazla. Bir de kendim uçtuğumu düşünemiyorum yani.
Aynen öyle.
Hedefe bile basacaktık seninle, hatırlıyor musun?
Aynen. Az daha basıyorduk.
<laughs> Gördün mü? Ta- ayak benim tam şöyleydi.
Hocam git, ben ben de
Değmiş.
<laughs>
Şöyle sıyırmış değil mi öyle bir şey?
binecektim ya. Getiremedim.
Ne oldu?
Sahibimden izin iste ben karışmam.
<laughs> Yok, izin verdi.
Aha.
Yo, sürüyor. Sen niye sürüp gitmedin aşağı?
Hakan, boyun kısa kardeş şey.
Abi çok güçlüdür dedim ya.
Yok yok, ben riske girmeyeyim. Tamam.
Boyun kısa.
Valla sen bilirsin ama ikinci,
Sakatlanmayayım. Yol gideceğim daha. Düşerim müşerim.
Acayip güçlü ya.
ikinci vites falan
Abi
Ben motor binen adamı
bilmiyorsun.
doğru.
cesaret edemedim.
He?
Zor.
Bak telsizde şöyle.
Mesela şöyle geldin, bu tarafa doğru yatırman lazım
He?
Abi
motoru.
Tamam.
eldivenler için de ben koydum. Daha önce bindin mi?
Yatıramazsan lap yuvarlanıyorsun hocam.
Bindim bindim.
Ha?
Ya yüz metre ileri gidip mi geleyim?
Motor binen adamın bin bin sıkıntı yok.
Bir göstersene bana bir.
Bilmiyor musun?
A- Azıcık bir şaşırma.
Yavaş.
Bak bir araba havalandı. Freni sıkıyor, hızı da veriyor. Dedim var ya ben bunu çok göreceğim.
Ya bir de ona Zaten belli bir şey olacak. Girecek. Bir bırakacak.
Bir bırakacak var ya freni.
Şimdi fren de bilmiyordur ha.
Hocam bana bu kadar heyecan yeter. Heh.